Milli Eğitim Bakanlığı'nca liselere geçiş sistemi kapsamında yapılan merkezi sınavın sonuçları açıklandı.
Ülkemize, gençlerimize, çocuklarımıza hayırlı olsun.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, kılavuzların yirmi altı Haziran Pazartesi günü ilan edileceğini söyledi. Adaylar tercihlerini üç on dokuz Temmuz'da yapabilecek.
Kılavuzumuzu da yirmi altı Haziran Pazartesi, yani pazartesi günü ilan edeceğiz. Bir hususun altını çizeyim. Normal koşullarda kılavuzu da bugün ilan edecektik. Ancak kılavuzumuzda özellikle deprem bölgesinde yaşayan çocuklarımızın, gençlerimizin yaşadığı sıkıntıları tolere etmeye, tamir etmeye katkısı olabilecek pozitif bir ayrımcılık yapabilir miyiz diye düşündük. Yapabileceğimiz pozitif ayrımcılıkları kılavuza derc edebilmek açısından kılavuzumuzda pazartesi günü yayınlamış olacağız. Tercih sürecinde bir değişiklik yok. üç on dokuz Temmuz tarihleri arasında öğrencilerimiz tercihlerini yapabilecekler.